Tefsir-i Nadiri. Muhammed Bilal Nadir Hazretleri. Mürselat Suresi. Bu sure elli ayettir. Mekke döneminde nazil olmuştur. İsmini ilk ayetinde geçen ve gönderilenler anlamına gelen Mürselat kelimesinden almıştır. Bu sure hakkında İbn Mesud radıyallahu anhu şu hadisi şerifi nakletmiştir. Biz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemle beraber Mina'daki bir mağarada bulunuyorduk. O sırada Mürselat suresi nazil oldu. Bizler o sureyi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ağzından almaya çalışıyorduk. Ansızın bir yılan kendi yuvasından çıkıverdi. Biz hemen onu öldürmeye davrandık. Fakat yılan bizden kaçtı ve yuvasına girdi. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, siz nasıl yılanın şerrinden korundunuzsa, o da sizin şerrinizden korundu. İbn Abbas radıyallahu anhumanın azatlısı Kureyb'den de şu hadise nakledilmiştir. Ben Mürselat suresini okudum. Hazreti Abbas'ın hanımı Ümmül Fadl benim sesimi duydu, ağlayarak dedi ki, Allah'a yemin olsun ki yavrucuğum, sen bu sureyi okumakla bana şunu hatırlattın. Bu sure, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin akşam namazında okuduğunu duyduğum son suredir. Bismillahirrahmanirrahim. bir ila yedinci ayetler. İhsanla gönderilenlere, şiddetle esip savuranlara, yaydıkça yayanlara, ayırdıkça ayıranlara ve zikri getirenlere yemin olsun ki bu özür ve korkutmak içindir. Şüphesiz size vaat edilen kıyamet mutlaka gerçekleşecektir. İzah. Müfessirler tarafından ayet-i kerimede geçen ihsanla gönderilenlere ifadesine ilahi hikmetlerle peygamberlere gönderilmiş olan meleklere yemin olsun diye mana verilmiştir. Diğer bir görüşe göre gönderilenlerden maksat peygamberlerdir. Bunlar ilahi dini tebliğ ile emrolunmuşlardır. Başka bir görüşe göre de gönderilenlerden maksat rüzgarlardır. Bunlar da yeryüzüne dağılarak berekete vesile olurlar. Şiddetle esip savuranlara ifadesine rüzgarlar gibi her tarafa süratle dağılıp giden meleklere yemin olsun diye mana verilmiştir. Yaydıkça yayanlara ifadesine yeryüzünde ilahi hükümleri yaymakla emrolunan meleklere veya bulutları dağıtan, yağmurları yayan rüzgarlara yemin olsun diye mana verilmiştir. Ayırdıkça ayıranlara ifadesine Allah'ın emirleriyle yere inerek hakla batılın, hidayetle sapıklığın aralarını ayırmakla emrolunan meleklere veya Cenab-ı Hakk'ın emirlerini tebliğ eden peygamberlere yemin olsun diye mana verilmiştir. Zikri getirenlere ifadesine birer öğüt içeren ayetleri peygamberlere indirmiş olan meleklere yemin olsun diye mana verilmiştir. Bu, özür ve korkutmak içindir ifadesine de hakkı yerine getirenler hakkında mazeret teşkil edecek şeyleri bildirmek ve inkar edenleri de Allah'ın azabıyla korkutmak içindir.
sekiz ila on beşinci ayetler. Yıldızların ışığının yok olduğu zaman, gök yarıldığı zaman, dağlar ufalanıp savrulduğu zaman ve mahşerde ümmetlerine şahitlik etmek için peygamberler belirli bir vakitte bir araya getirildikleri zaman bu hadiseler hangi güne bırakıldı denilir. Hak ile batılın ayrıldığı güne bırakıldı cevabı verilir. Ey Resulüm! Sen o hakla batılın ayrıldığı günü bilir misin? O gün yalanlayanlar için veil vardır. İzah. Bu ayetlerde Allahü Teala kıyametin kopmasından ve mahşerin dehşetinden bahsetmektedir. O gün müminler için kurtuluş ve kafirler için de veil vardır diye buyurulmaktadır. Veil ifadesi vah olsun, yazıklar olsun manasına gelir. Yahut helak manasındadır veya cehennemde bir vadinin adıdır. Bu sebeple veil ifadesi ayetlerde bu manaların hepsini ifade edebilmektedir. Buradaki manası da cehennemde olan bir vadidir. Veil hakkında İbn Abbas radıyallahu anhuma dedi ki, cehennemin alevi söndüğü vakit veilin kor ateşinden alınarak üzerine bırakılır ve birbirini yemeye koyulur. Bu hususta Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Bana cehennem gösterildi de ben orada veilden daha büyük bir vadi görmedim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir diğer hadisi şerifinde de şöyle buyurmuştur. Veil cehennemde bir vadidir ki kafirler üzerinden bırakıldığı vakit kırk yılda dibine inemez. Yine ayeti kerimede ve mahşerde ümmetlerine şahitlik etmek için peygamberler belirli bir vakitte bir araya getirildikleri zaman diye bir ifade geçmektedir. Bu hususta mahşerde peygamberlerin ümmetleri hakkında şahitlik edecekleri ve onlara da ümmeti Muhammed'in şahit olacağına dair Sure-i Bakara ayet yüz kırk üçte Allah Teala şöyle buyurmuştur. Ey müminler! Böylece sizi orta yolu tutan bir ümmet kıldık ki mahşerde insanlara şahit olasınız ve Resul de size şahit olsun. on altı ila on dokuzuncu ayetler. Biz öncekileri yalanlamalarından dolayı helak etmedik mi? Onlara benzeyen sonrakileri de onlara katarız. Her mücrim hakkında işte böyle yaparız. O gün yalanlayanlar için veil vardır. yirmi ila yirmi dördüncü ayetler. Biz sizi hakir bir sudan yaratmadık mı? Sonra onu sağlam bir yerde, rahimde tuttuk belli bir zamana kadar. İşte biz buna kadir olduk. Biz ne güzel kadir olanız. O gün yalanlayanlar için veil vardır.
yirmi beş ila yirmi sekizinci ayetler. Biz yeryüzünü bir toplanma yeri yapmadık mı? Hem dirilere hem ölülere. Ve orada yüksek, sabit dağlar kıldık ve size tatlı bir su içirdik. O gün yalanlayanlar için veil vardır. yirmi dokuz ila otuz dördüncü ayetler. O gün onlara denir ki, yalanladığınız azaba gidin. Cehennemin üç şubeli dumanının gölgesine gidin. Halbuki o ne gölgelendirir ne de alevden korur. O alev ki köşk gibi büyük kıvılcımlar saçar ve sanki o sarı erkek develer gibidir. O gün yalanlayanlar için veil vardır. otuz beş ila otuz yedinci ayetler. O gün onların konuşamadıkları gündür ve onlara özür dilemeleri için izin de verilmez. O gün yalanlayanlar için veil vardır. otuz sekiz ila kırkıncı ayetler. İşte bu hakkı batıldan ayırma günüdür. O gün sizi ve öncekileri bir araya toplarız. Eğer azaptan kurtulmak için bir hileniz varsa, haydi bana hile yapın. O gün yalanlayanlar için veil vardır. kırk bir ila kırk beşinci ayetler. O gün takva sahipleri ise gölgede ve pınar başlarındadırlar ve arzu ettikleri meyvelerle nimet içindedirler. Onlara güzel amellerinizin mükafatı olarak afiyetle yiyin için denir. Şüphesiz biz muhsinleri işte böyle mükafatlandırırız. O gün yalanlayanlar için veil vardır. kırk altı ila ellinci ayetler. Ey kafirler! Siz de dünyada yiyin ve biraz faydalanın, şüphesiz siz mücrimlersiniz. O gün yalanlayanlar için veil vardır. Onlara rükû edin denildiği zaman rükû etmezler. O gün yalanlayanlar için veil vardır. Onlar Kur'an'dan sonra hangi söze inanırlar? İzah. Bu surenin son ayetiyle ilgili olarak Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Sizden kim Tin suresini okuyup son ayeti olan Allahü Teala hakimlerin hakimi değil midir buyruğuna gelince, evet ben buna şahitlik edenlerdenim desin. Kıyamet suresini okuyup son ayeti olan bunlara muktedir olan Allah ölüleri diriltmeye kadir değil midir buyruğu okunduğunda şüphesiz evet desin. Kim de Mürselat suresini okuyup en son ayeti olan onlar Kur'an'dan sonra hangi söze inanırlar buyruğunu tamamlayınca da şüphesiz Allah'a inandık desin.